Bakalım şimdi de mi girilmeyecek? Yeniden açtım arkadaşlar. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Şurada bileğinde bir şeyler var. Yine giremiyorlar ya. Neden giremiyorsunuz arkadaşlar acaba? Niye giremiyorsunuz bilmiyorum. Ben yazıları göremiyorum arkadaşlar. Bir daha açtım tekrar. Yine olmadı. Tekrar bir daha açtım arkadaşlar. Ama yine de gelmedi. Yeşil ekran. Hadi çatlak arkadaşlar, beğenileri de atın bari. Konuşamıyoruz bugün. Bugün tek başıma konuşuyorum. Kimse gelen de yazamıyorlar. Giremiyorlar. Neden oldu ki acaba böyle ya?
Aynen her zamanki açtığım gibi açıyorum canlıyı. Ama niye böyle oldu? Neden oldu bu? Neden oldu bu ayrılık? Neden oldu? Arkadaşlar niye yazamıyorsunuz bilmiyorum ki. Ben bir hata mı yapıyorum? Yazamadık. Yazılmadı. Yazıları görmüyorum ben. Arkadaşlar. Hadi çattaki arkadaşlar bari beğenileri atın. Yazıları göremiyorum. 3 keredir açıyorum canlıyı. Bir keşfete de düşemiyorum. <laughs> Düşemiyorum. İnşallah düşerim. Neden oldu? Neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Niye oldu? Niye yazamıyorsunuz anlamadım. Hadi çatıdaki arkadaşlar beğenilerinizi görüyorum. Ama yazılarınızı göremiyorum. Beğeni atarsanız sevinirim. Zaten galiba bu canlıyı da kapatacağım 10 dakika sonra. Çünkü görmüyorum. Yazılar gelmiyor bana. Neden oldu?
10 dakika daha buradayım arkadaşlar. Kapatacağım, ne yapayım? Gelen giden yazamıyorsunuz. Yazıları ben görmüyorum yani. Siz yazarsınız da sohbet edemiyoruz. Sohbetimiz olmuyor, olmuyor da olmuyor. Hadi çattaki arkadaşlar. Beğenileri atalım inşallah. Zaten 2-3 dakika sonra kapatacağım. Hadi kardeşler. Beğeniler, beğeniler çoğalsın inşallah. Hemen atın 5 dakikada. Tıkır tıkır atın beğenileri. Ekrana çift tıklayın arkadaşlar, çift. O zaman beğeni atılmış oluyor. Ve çık çık böyle çıtlatacaksınız. Böyle. Neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Neden oldu? Hiç bilemiyorum bu ayrılığın neden olduğunu. Niye böyle oldu? Niye ben yazıları görmüyorum? La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah.
Hadi çatıdaki arkadaşlar birer beğeni daha atın. Bir dakika sonra kapatıyorum. Neyse yarın yine denerim inşallah. Yazılarınızı hiç göremedim. Kusura bakmayın, yazdığınızda da göremedim ben. Yazılar gelmedi. Neden oldu? Neden oldu? Bu ayrılık neden oldu bilmiyorum.